Şey... Yalnız.
Anneciğim ver ben hallederim. Versen.
Evet, evet.
Dikkat et artık damak
Alayım ben onu.
Tamam.
zevkinize göre dökün. Yalnız dikkat et kızgın.
Tamam.
Az.
Tamam.
Dikkat et.
Feride yanıyordum lan!
Anne! Anne!
Anne! Ya ben onu şey olarak söylemedim, o manada söylemedim. Refleks olarak ya. Ağlama, ağlama. Murat yemin ederim bak refleksle çıktı oğlum ağzımdan, ben söyler miyim ya buna öyle bir şey? Ne olursun bir şey söyle.
Ahmetciğim kardeşim şimdi doktora gittiğin zaman dizine çekişte vurur, dizin atar ya, işte o reflekstir kardeşim. Sıcak sobayı elinde yemesin diye böyle bastığın ana çekersin, işte o da reflekstir kardeşim. Fakat sırf üzerine yağ sıçradı diye sevgilinin annesine küfür etmek literatürümüzde var mı? Rüstem abi, Rüstem abi. Duymadı. Yok. Öküz.
Deme deme öyle deme Cemcir.
Şimdi Ahmetciğim analı kızlı diye bir yemek var ama sen onu çok yanlış anlamışsın. Aba.
Nasıl öyle deme oğlum, manyak mısın lan? Kadıncağız öldü gitti işte, resmen öldü gitti kadıncağız ya. Artık kafasında neyi canlandırdıysa.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Salma bacım kendini.
Ahmet!
Velettalname. Nasıl oldu Feride?
Sakinleştiriciler iyi geldi bayağı.
Ya Feride kurban olduğum bak yemin ederim ki aslında ben o lafı ananı refere ederek söylemedim.
Ya biliyorum Ahmet, biliyorum da. Neyse. Ahmet ben annemi de alırım, bir iki saate evden çıkarım. Yarın da yolcu ederim. Yalnız sen biz giderken ortalıklarda olma, tamam mı?
Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Nefret ediyor benden değil mi?
E yani. Bir daha görmek bile istemiyorum dedi.
Ya gülme Feride ya.
Ya Ahmet nasıl gülmeyeyim ama ya. Annemin yanındayken anneme küfrettin ama ya.
Ya ama ben onu kastetmedim ya. Niye anlamıyorsun beni?
Ya ay Allah'ım ya.
Bak günlerdir ilk defa böyle gülüyorsun. Ananı sırf o yüzden aldım getirdim buraya. İstemediğim yoldan da olsa seni güldürmeyi başardım.
Neyse. Biz bir iki saate gideriz, sen de ortalıktan kaybol, tamam mı?
Tamam.
Çok hoşsun ya. Hadi.
Kadına kalayı bastık ya lan.
Next Next'ların sunduğu.